Evet sayın seyirciler, Trabzonspor Denizlispor mücadelesi için bugün Trabzon'da Akyazı Stadı'nda sizlerle birlikteyiz. Evet, oyuncular tünelde sahaya çıkmak için bekliyor. Kameralarımıza Uğurcan ve Rodallega göze çarpıyor, kaptanlar. Ve oyuncular sahaya çıkıyor. Taraftarlar ayakta. Uzun zamandır bu anı bekliyorlardı. Yasak vardı koronadan dolayı. Bildiğiniz gibi yasaklar kalkınca taraftarlar tribünleri doldurdu. Gerçekten bu görüntüye hasret kalmışız diyebilirim. Bu arada üstte de Denizlispor taraftarları yer almış durumda. Evet, oyuncular taraftarları selamladı ve kadrolar: Trabzonspor, Canini, Nwakaeme, Ekuban, Baker, Berat, Flavio, Marlon, Hugo, Edgar, Serkan Hasan ve kalede Uğurcan. Uğurcan çok iyi işler yapıyor son zamanlarda. Evet, Denizlispor'un kadrosunda ise Rodallega, Haydn Sako, Sagal, Thiago Lopez, Recep Niyaz, Muravski, Bakalorz, defansta Subotic, Fabiano, Özdemir ve kalede Pantilimon var. 2 metre boyuyla göze çarpan bir kaleci o da. Evet, Nwakaeme bu arada kendi kenarına doğru geldi ve oyunu başlatıyor Canini. Oynadı Edgar, Hugo. Hugo tekrar oynadı kenara Marlon. Anthony Nwakaeme, Berat. İyi bir pas Lewis Baker. Nwakaeme'nin önüne doğru hızlı bir atak gerçekleşiyor. Anthony Nwakaeme. Sevdiği noktalara bir orta gelir mi Nwakaeme? Şut açısı arıyor kendine Nwakaeme. Nwakaeme vurdu şutunu. Gol! Dakikalar 5 Nwakaeme. Nwakaeme atıyor Nwakaeme. Hiç acımadı. Dakikalar 5. En sevdiği noktadan şut açısını buldu. Acımadı. 1-0 önde Trabzonspor. Taraftarlar ayakta. Müthiş bir açılış maçı. Taraftarlar içinde Nwakaeme seviniyor. Nwakaeme çok mutlu. Tekrar gösterelim golü. Anthony Nwakaeme kenardan çekti. Kimse şut çekeceğini beklemiyordu. Nwakaeme çok şık bir plase. Pantilimon'u avlıyor. Daha dakikalar 5. Çok hızlı bir gelen bir gol. Tekrardan izleyelim. Kale içinden Pantilimon'u görüyorsunuz. Nwakaeme çok şık bir plase. En iyi yaptığı işi yaptı Nwakaeme ve golünü atıyor. Dakikalar 5'te. Denizlispor başladı. İlk golden sonra uzun bir top Hugo Rodallega indirdi Recep Niyaz. Recep'te top hala. Muravski. Uzun bir top Rodallega'ya, bir rovaşata. Etkisiz bir şut oldu Uğurcan için. Hemen oynadı Uğurcan aşağıya Serkan. Uzun oynadı Ekuban, Flavio. Nwakaeme'yi düşündü fakat etkisiz bir pas. Muravski. Oynadı Sagal. Bakalorz. Bakalorz. Orada Berat. Berat faul olmadığı düşüncesinde fakat hakem faul verdi. İzliyoruz pozisyonu. Orada Berat faulü yapıyor Berat. Olmadığını söylüyor aslında ama hakem o düşüncede değil.
Evet, Recep Niyaz topun gerisinde. Recep Niyaz doldurdu içeriye. Haydin Sako indirdi. Murawski şut açısı geldi. Berat'tan sekti top. Dönen top Lopez. Orada Baker kazandı. Bir kontra gelir mi Ekuban? Ekuban. Ekuban. Tekrar Baker. İçeriye baktı Baker. Sürüyor. Bir orta gelir mi? Lewis Baker. Baker. Baker yaptı ortasını. Canini vuramadı. Atak devam ediyor. Flavio. Şut açısı arıyor Baker. Flavio döndü. Flavio. Caleb Ekuban. Serkan Hasan. Serkan'ın ortası. Kaleci Pantilimon bu sefer başarılı. Evet, oynadı hemen kenara Sagal. Hızlı çıkma düşüncesindeler. Hugo Rodallega. Evet, Vitor Hugo rahat aldı topu. Marlon. Nwakaeme. Nwakaeme ilk golün sahibi Nwakaeme. Oynadı. Tekrar Nwakaeme. Güzel paslar orada. Marlon. İçeriye doğru Baker. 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 Defanstan sekti bu sefer, kaleye gidemedi şut. Uzun oynadı Rodallega'ya doğru. Hugo çok sakin indirdi. Edgar. Flavio. Trabzon iyi başladı mücadeleye. Flavio. Baker. Nwakaeme'ye güzel bir pas. Deminki golün aynısı gelir mi? Nwakaeme şut açısı arıyor Nwakaeme. Baker'la oynadı. Baker. Kaleci Pantilimon. Baker'ın şutunda Pantilimon çok güzel uzanıyor. Tekrardan izleyelim orada. Nwakaeme'ye şut açısı vermediler. Baker çekti vurdu. Kaleci Pantilimon başarılı. Kornerden yararlanabilecek mi Trabzon? Flavio. Yakın oynadı Serkan. O da oynadı. Marlon. Marlon. Marlon'un şutu. Defanstan seken top, bir korner daha. Trabzon çok baskılı oynuyor gerçekten rakibine karşı. Orada Marlon'un şutu bakalım. Çok güzel denemiş fakat defanstan sekti top, bir korner daha kullanılacak. Tekrardan Marlon. Yakın mı oynayacak Marlon? Yakın oynadı. Flavio orta geldi. Canini vuramadı. Marlon atak devam ediyor. Marlon, Baker, Baker defans. Berat. Berat'tan pas hatası. Kontra gelir mi? Sagal. Sagal. Sagal oynadı Recep Niyaz. Atak devam ediyor. Rodallega. Recep Niyaz tekrar. Aşağıya doğru. Haydin Sako. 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 Sıyrıldı Serkan'a. Sako. Kaleci Uğurcan. Kaleci Uğurcan gerçekten çok iyi. Kaleci Uğurcan son dakika kurtarıyor ve takımını 1-0 içeriye yolluyor Uğurcan adeta. Kenara geliyorlar.
Evet, istatistikler önümüzde. %64 toplu oynama, %36 Denizlispor. İkinci yarı için takımlar sahaya geliyor. Denizlispor'da Rodallega başlattı oyunu. Fabiano tekrar Rodallega'ya doğru. Berat indirdi. Canini Nwakaeme'ye dönmek istedi fakat etkisiz, kötü bir pas. Uzun oynadı Rodallega'ya. İndirdi. Çok iyi indirdi Rodallega. Dosevi. Dosevi. Evet, top hala kendisinde Dosevi. İletti topu Murawski'ye. Tekrar Dosevi. İyi tuttu topu orada Dosevi. İki kişi baskıda Dosevi'ye. Top hala kendisinde ama orada Marlon girdi araya ve oynadı Berat. Nwakaeme, Berat tekrar oynadı Hugo. Marlon. İyi paslar Trabzonspor'dan. Marlon, Nwakaeme. Berat. Marlon. Sol kanadı çok zorluyor Trabzon. Nwakaeme'nin ortası. Dönen top Marlon. İçeriye doğru Berat. Berat pas atacak arkadaşını arıyor Berat. Oynadı Marlon'a tekrar. Marlon, Berat. Berat çok iyi top dağıtıyor orta sahada. Tekrar Berat. Oynadı Flavio. Evet, Flavio orada şut açısı arıyor kendine. Flavio kenara oynadı Ekuban. Ekuban. Bir çalım denemesi Ekuban'dan. Hala top kendisinde Ekuban. Baker. Baker kaleci Pantilimon. Hızlı oynadı Pantilimon. Thiago Lopez. Thiago Lopez gidiyor. Lopez. Edgar kapattı önünü. Haydin Sako. Recep Niyaz. Recep Niyaz. Kaptırdı topu. Hızlı bir atak gelir mi? Canini. Ekuban. Canini. Tekrar Ekuban. Tekrar Canini ve geri döndü Canini. Serkan Hasan. Ekuban. Ekuban. Lewis Baker. Ekuban'ın önüne doğru. Hızlı bir top. Ekuban. Sıyrılırsa tehlikeli. Ekuban sıyrıldı. Ama Subotic aldı orada topu. Rodallega indirdi. Dosevi alabilecek mi? Taç. Trabzonspor kullanacak taç atışını. Marlon. Marlon uzun oynadı. Nwakaeme, Berat. Nwakaeme. Birebir de çok güçlü bir oyuncu Nwakaeme. Tutamıyorlar onu. Nwakaeme yaptı ortasını. Bir kafa Canini. Çok kötü. Çok kötü bir vuruş. Subotic. Uzun oynadı Subotic. Denizlispor son zamanlarda uzun topa çok önem veriyor fakat bu maçta etkisini çok göremedik. Hugo. Hugo da uzun oynadı. Baker. Canini alır mı topu? Alamadı Canini. Subotic. Bir uzun topta Denizlispor'dan. Bu arada indirdi. Dosevi. Marlon çok iyi girdi araya.
Evet, Berat. Flavio. Caleb Ekuban. Ekuban. Sevdiği noktalar Ekuban'ın. Aşağıya doğru Nwakaeme yetişebilecek mi? Yetişti. Birebir de çok güçlü bir oyuncu fakat bu sefer korner kazandırabildi sadece. Marlon yakın oynayacak gibi. Marlon. Evet, kullandı yakın. Baker. Marlon tekrar. Marlon yaptı ortasını. Berat koşuyor, yetişemedi. Bir kontra gelir mi derken maç bitiyor. 1-0 Trabzonspor kazanıyor mücadeleyi. 1-0 Trabzonspor kazanıyor. Evet, golleri tekrar hatırlayalım. Anthony Nwakaeme. Anthony Nwakaeme çok şık bir şut. Ve bir gol mücadeleyi tamamlamasına yetiyor Trabzonspor'un. Evet, sevincini de görüyoruz böyle Nwakaeme'nin. Tekrar izleyelim golü. Gerçekten jeneriklik bir gol Nwakaeme. Çok şık sıyrılıyor ve müthiş bir gol.